Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. Müslümanlar arasında israf denmesinde hiçbir tereddüt yapamayacağımız ciddi bir lükse kayma var. Evden, arabadan, yiyecekten, işten, her şeyden izleyebiliyoruz bunu. Lüks, israfı en iyi şekliyle örneklendirecek en aşırılığıyla gösterecek bir lüks yaşantısı var. Bu neden durup dururken mi nasıl oluştu bu is, bu lüks kayması? Diyoruz ki tuğlu emel denen yani ömrün kadar değil. Ömründen kat kat fazla hayaller peşinde olma. Ölmeyecek gibi yaşama. Dünyalık yarışına bu yüzden girme. Nefsin bu alandaki tuzaklarına yakalanma ve bunlara tedavi olacak din eğitiminin yeterli olmaması ve bunun tehlikelerinin yani lüks hayata, çağdaş lükse girmenin tehlikelerinin anlaşılmamış olması söz konusu lükse kaymayı getirdi beraberinde. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.